Yayınlanan fragmanın ilk sahnesi yirmi altıncı bölümün bitiş sahnesinin devamı. Yani anlayacağınız Ramo Yavuz'u vurdu ve intikamını aldı. Herkesin içinde ailesine zarar vereni kim olursa olsun yaşatmayacağını belirtti. Bu sahne birçok izleyiciye göre sıradan bir sahne gibi görünse de aslında o sahnede hem büyük bir mesaj hem de akılları biraz da olsa karıştıracak bir mevzu var. Ramo'nun Cihangir'i kesin bir şekilde öldürecek olacağını biliyorsunuz ki Cihangir'in Ramo'nun babasını ölümünde büyük bir payı var. Bunun yanı sıra diğer mevzu ise Yavuz sonuçta dokunulmazdı. Gizemli adamlar Yavuz'u yeni patron seçmişti. Fakat Yavuz Ramo'nun halasını istemeden öldürse de Ramo fazla uzatmadan intikamını aldı. Yalnız Cihangir de Ramo'nun babasını öldürmüştü. Neden peki Ramo Cihangir'i öldürmüyor? İşte karışıklık burada arkadaşlar. Analizlerimize göre sizleri aydınlatacağım. Cihangir'in şu an yaşayacağı biraz da ömrü var. Ama Yavuz öyle değildi. Çünkü Yavuz haindi. İstanbul'un yeni patronu da olsa, dokunulmaz seçilmiş olsa bile hainlerin hak ettiği ceza ölümdür. Ramo Yavuz'u öldürme planında Serdengeçtilerle plan yapıp Yavuz'u neden öldürdüğünün sebebini intikamın dışında bir sebep göstererek Masar'la konuşacak ve kendini haklı çıkartarak bu işin içinden de sıyrılacaktır. Ramo büyük bir planı olmadan kendini asla riske atmaz. Zaten fragmanın son sahnesinde Ramo arkasında Serdengeçtiler grubu ile emin adımlarla yürüyordu. Ramo hakkında en doğru analizlerden ilk siz haberdar olmak istiyorsanız kanalımıza abone olup bildirimleri açmayı unutmayınız.